Bekle Hanzade.
Abla ne yapabiliriz?
Bence ne yapabiliriz biliyor musun? Birimiz çiğ köfte yapsın, birimiz de analı kızlı yapsın. Ya da ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
Ben çiğ köfte ve analı kızlıyı yaparken sen de hemen bize tencere ve tava falan hazırla tamam mı? İki tane tencere ya da tava hazırla.
Tamam. Bir tane de tabak.
O zamana kadar eğer benim işim eğer bitmezse o zaman sen de bana yardım edersin tamam mı?
Tamam ablacığım.
Hadi bakalım hemen başlayalım.
Ben ilk başta arkadaşlar tencereden başlayacağım.
Hadi bakalım ablacığım. Başlayalım. Şöyle yanıma koyacağım ben bunları.
Evet ben de çok acıktım ya.
Hemen hazırlıyoruz anne yemeklerini sen hiç merak etme. Değil mi ablacığım?
Evet.
Vallahi çok güzel yemekler yapacağız vallahi anne.
Elimizi hızlı tutuyoruz abla.
Bugün yemekte ne var kızlar?
Çiğ köfte ve analı kızlı var.
Ben de tencereyi yapacağım.
Evet tenceremizi Hanzade hazırlıyor.
Çamurdan.
Aa, tencerenizi de mi çamurdan yapıyorsunuz?
Yemekleri de ben yapıyorum.
Evet.
Evet anne.
İlginç.
Yo bence çok normal.
Şöyle şu taraftan koyuyoruz. Böyle.
İstersen ben sana göstereyim. Bak hadi sen devam et bakalım.
Hayır.
Analı kızlı yapmaya başladım ben ilk önce.
Tamam.
Hadi bakalım sen onu yap. Ben de hemen bunu yapayım.
O zaman ben analı kızlıyla tabak, sen de tencereyle çiğ köfte.
Evet ablacığım. Evet hadi bakalım. Şöyle şekilde şekillendireyim.
Arkadaşlar bir tane top. Abla bir tane top hazırladım.
Aferin ablacığım sana çok güzel.
Çok güzel oldu.
Bak ben de kaç tane hazırlamışım?
Allah istedim.
Ben de bayağı bir hazırlamışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane hazırlamışım ben de.
O sen benden bayağı bir hazırlamışsın abla.
Evet çok hızlı bir şekilde hazırladım yani. Ne olmuş ki ablacığım yani. Hemen annemize yemeklerini hazırlayalım bakalım beğenecek mi?
Evet çok merak ediyorum. Ama çamur olduğu için yiyemem.
Olsun. Olsun gösteriş olarak çok güzel olabilir ama.